Şimdi Yusuf Bey, <clears throat> bu adamlar da peygambere karşı ve ilahi öğretilere karşı en önemli tepki gerekçelerinden biri atalarının yolunu terk etmeme.
Ha. Tamam, bu da önemli bir başlık.
Evet, çok önemli bir başlık. Diyorlar ki canım ma semi'na bihâzâ fi âbâinel evvelin. Bu adamın, yani peygamber için, e, Hazreti Nuh için bunun söylediklerini Müminun suresi yirmi dördüncü ayette geçiyor. Ma semi'na bihâzâ. Bu, bunun söylediklerini biz işitmedik, duymadık. Fi âbâinel evveline. Önceki atalarımızdan biz böyle şeyler hiç duymadık.
Önceki atalarımızdan
Heh. İşte bakın bu ifadenin hemen hemen aynısı Mekkeli müşriklerde vardır.
hmm.
Saat suresinde, surenin ilk grup ayetinde Yüce Allah haber veriyor. Buyuruyor ki, işte program birinci bölümde söylemiştim, peygamberimize sahir diyorlar, kezzap diyorlar. Bu acayip enteresan bir iştir. Hadi bakalım harekete geçin, ilahlarınızı savunun. Şimdi sizden istenen sadece budur. Ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire.
Ya.
Surenin altıncı yedinci ayeti. Biz Hazreti Muhammed için onun sözlerini bu son millette, son dinde, son öğretide, yani bize kalan, atalarımızdan bize kalan e, değerlerin içerisinde biz böyle şeyler duymadık. İn hâzâ illa ihtilâkun. Bu sadece bunun söyledikleri ortalığı karıştırmaktan başka bir şey değil. Bakın Yusuf Bey, aynı söz Hazreti Nuh döneminin kafirlerinin ve Peygamberimiz döneminin müşriklerinin ortak kullandıkları bu söz bugün Müslümanların bir bölümü içerisinde de fütursuzca kullanılıyor.
Ee, dinin ve hakikatin karşısında bu menfi, olumsuz muhafazakarlığa dikkat etmemiz lazım. Yani burada bir lüzumsuz bir muhafazakarlık var.
Var, evet.
Atalardan gördüklerini işte son olarak kendilerine bakiye olarak kalanın alabildiğine sahiplenilmesi, bunun dışında ihtimallere kapanma.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden vahye ve hakikate karşı dinamik olmak lazım. Değişime açık olmak lazım. Burada negatif bir muhafazakarlık göstermemek lazım.
Evet. Yani korkunç bir taklitçilik var. Korkunç bir ve Kur'an-ı Kerim'de e, Lokman suresinde Yüce Allah bu taklitçiliği atalarımdan, babamdan, dedemden böyle gördüm bahanesini Cenab-ı Hak evelev kâne şeytanu yed'ûhum ilâ azâbis sa'ir cümlesiyle bu tür körü körüne taklidin şeytan tarafından insana dürtülendiğini ve bunun ateş azabına davetten başka bir şey olmadığını söylüyor.
Evet.
Kör taklit insanı ateş azabının ortasına sürükleyen bir arızadır, hastalıktır. Bir Müslümanın ne olursa olsun böyle bir hastalığa düçar olmaması lazım. Böyle bir hastalığın pençesine düşmemesi lazım.
Biz bir kısım hocalarımızdan bunu hiç duymadık diyor mesela. O kadar vaaza giderim, nasihat ederim, işte okula gittim, hocalarla görüştüm, sohbet dinledim, kitap okudum.
Evet, evet.
Biz bunları duymadık diyor.
Tabii.
Yahu duymamış olman senin bunun olmayacağı manasına gelmez. Duymadın, bir değerlendir bakalım, gündemini al. Duymadığında niye otomatik olarak bunu reddetme girişiminde bulunuyorsun?
Tabii.
Yani böyle bir enteresan bir kapanma psikolojisi var. Ee, blokaj dediğimiz durum söz konusu.
Aynen öyle. Çok korkunç bir şey bu. Mesela kimin bir sözü kimin söylediğine bakmak ama ne söylediğine bakmamak.
Tabii. Evet, evet. Evet, evet.
Yani biz biliyoruz ki hakikat değerini kıdeminden değil kaynağından alır.
Evet.
Eskiden böyle geliyordu. Ne yapalım? Öyleyse eğer, eğer bu doğruysa Mekkeli müşriklerin sözü de doğru o zaman.
Tabii.
Yakın zamanda atalarımızdan biz böyle bir şey duymadık. Nereden çıkarttın sen bunu diye bütün peygamberlere yönlendirilen karşı çıkışın mantığı budur. Sen nereden çıkarttın bunu diye suçluyorlar.
Evet.
Bugün de aynı suçlamalar var.
Tabii.
Ortalığı karıştırmak filan. Ortalığı kimsenin karıştırdığı yok. Sadece üzeri küllenmiş hakikatlerin altındaki közlerin yeniden hayat bulmasından ibarettir. Ne dediğine bakacaksın adamın, kimin dediğine değil.
Hatta ben öyle acayip galiz ifadelere karşılaştım ki tüylerim ürperdi. İşte diyor yani onun bunun şunun söylediğine bakmayın diyor yeni söylenenlere falan. Atalarımızdan, kültürümüzden, töremizden, örfümüzden süzüle süzüle gelen dini anlamda ne varsa ona diyor tabi olacağız. Onu söylüyor. Şimdi tamam yani tarihin tecrübesinden süzülüp gelen bazı hakikatler başımızın tacı.
Elbette.
Buna bir şey demiyoruz ama yani hakikatin belirleyicisi olarak sen töreyi, örfü, adeti, geleneği ortaya koyarsan bu vahim bir şey. Bunu bağıra çağıra söyleyen, hatta işte Türk töresi falan diye böyle e, içerisinde nasyonalist efendim duruşun adeta hissedildiği ibarelerle de karşılaşıyoruz.
Bu var. Evet. Abi bilmezler ki gelenek gelenle eklenenden oluşan şeydir.
Tabii, tabii,
Yani aslında olanın artık tanınmaz hale gelmiş haline de gelenek deniyor.
tabii, tabii. Evet,
Bugün Müslümanlarda bu tür, şimdilerde tabii bu töhmet altında bırakıcı cümleler ya da bu tür e, karşı çıkışlar çok daha etkin ve korkunç argümanlar kullanarak basın yayınla yazılı, sözlü, görsel, film, efendim makale, kitap, e, karikatür ne varsa hepsini kullanarak hakikatin karşısına dikilmeyi adamlar varlık gayesi olarak sunabiliyorlar maalesef.
evet, evet, tabii. Şimdi vakti uzatmayacağız. Mazı bitirdik. Sadece bir bahis. Siz söyleyince tabii e, laf lafı açıyor derler.
E, taklit ettiğimiz ya da onların yolunda olduğunu iddia ettiğimiz o büyük şahsiyetler, alimler, arifler, neyse faziletli insanlar, bunlar gerektiğinde kendinden öncekilere çok rahat muhalefet edebiliyorlar hakikat konusunda.
Tabii.
Yani misal, bakın basit bir örnek vereyim çok meşhur olduğu için.
Tabii.
Ee, İmam-ı Rabbani Muhyiddin Arabi'ye efendim meşrep ve meslek konusunda karşı çıkabiliyor. Yani bu diyor nakıs bir mertebedir diyor. Vahdeti şuhut diyor mesela, vahdeti vücut karşısında. Aman efendim bizden öncekiler böyle söylemişler, buyurmuşlar. Ne demek bizim haddimize düşer mi? Biz aynen bu yolda yürüyeceğiz filan. Olmaz.
Ameli mezheplerde de öyle.
Ha, yani kendi bu öncü saydığımız, onlardan öğrendiğimizi iddia ettiğimiz şahsiyetlerin kendi içinde duruşları gerektiğinde de farklı bir şeyi ortaya koymadaki cesaretleri vardır. Mühim olan o ilme, o sürece talip olmaktır.
Evet.
Yani onu edebince, düzgünce ortaya koyabilmektir. Dolayısıyla hakikatte menfi, olumsuz muhafazakarlık dikkat edilmesi gereken bir şey diye evet. şahsen özetlemiş oluyoruz.
Halbuki bizim bizim öğretimizde içtihadın isabet ederse iki sevabı, isabet etmese bir sevabı olduğu inanışı vardır. Niye?
Tamam.
Çalışmıştır. Gayret sarf etmiştir. Niyet okuyuculuğuna soyunup da tanımadan tanımlamanın bir alemi yok.
Tabii. Tabii. Tabii.
Suçlamanın bir alemi yok. Hiç kimse kendisini Allahu Teala'nın mahşerdeki danışmanı gibi algılamasın.
Tabii.
Allahu Teala kimi cennete, kimi cehenneme göndereceğini hiç kimseden fikir alarak evet. kararlaştırmayacaktır. Maliki yevmiddin Allah'tır. O din gününün, hesap gününün sahibi olarak hepimiz onun mağfiretine muhtaç olduğumuzu unutmayalım.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.